Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, 55. ayetin tefsirinde kalmış idik. Galel müfessirunda. Şöyle bir hatırlayacak olursak 55. ayetin başında ne demiş idik? Ve'adallahu lezine amenu minkum ve amilus salihat. Allah diyor sizlerden iman eden ve salih ameller işleyen, iyi davranışlarda bulunanlara vaat etti. Neyi vaat etti? Le yestahlifennehum fil arzi. Kemestahlefennellezine, evet, min gablikum, min gablihim. Kendilerinden öncekileri sahip ve hakim kıldığı gibi kendilerini de yeryüzüne sahip ve hakim kılacağını vaat etti. Daha neyi vaat etti? Ve le yumekkinenne lehum dinehumul lezirtezâ lehum. Evet, onlar için beğenip seçtiği dini onların iyiliğine yerleştirip koruyacağını vaat etti. Bugünkü dersimizde burayı göreceğiz inşallah. Ve devamını ve leyübetti ve daha neyi vaat etti? Ve leyübettilennehum min ba'di khafihim emna. Ve korku döneminden sonra bunun yerine onlara güven sağlayacağını vaat etti. Evet, ya'budûneni, çünkü onlar Allah'a ibadet ederler, kulluk ederler. La yüşrikûne bi şey'a ve hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Evet, onlar bana kulluk ederler, ibadet ederler ve hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Evet, eş tutmazlar. Evet, kim bundan sonra artık küfrederse, nankörlük ederse onlar fasıkların ta kendileridir. Evet, bu ayet-i kerimeyi inşallah bitireceğiz bu dersimizde. Yine güzel bir, faydalı bir ders inşallah bizi bekliyor. Evet. Evet, galel müfessirun, tefsirciler şöyle diyorlar. Lemma gademe. Evet, lemma gademe. Kadem kudümden geliyor. Ayak basmak, gelmek. Geldiklerinde kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde ve eshabühü ve onun eshabı geldiğinde nereye? El Medinete, Medine'ye geldiklerinde ramethum el arabu an gavsin vahide. Gavs yay anlamında arkadaşlar ama ne diyoruz burada? Yani bütün Araplar onlara karşı birleştiler olarak anlayabiliriz. Yani bütün Araplar onlara düşman oldular. Fekânü ve Müslümanlar idiler. Evet, Peygamber Efendimiz ve ashabı idiler. Nedir idiler? La yebitûne illa fissilah. Bâte yebitüden gecelemek. Yani gece gündüz onlar silahlı bulunuyorlardı. Hani sürekli silahlı bulunmak zorundaydılar. Ve la yusbihûne illa fi le'emetihim. Le'emetün arkadaşlar çoğulu lü'amün ya da le'amün olarak geliyor. Mızrak, kılıç, zırhtan oluşan savaş edevatı anlamında. Zaten devamında da ey silahihim demiş, yani silahlarıyla. Evet. Fi le'emetihim. Onlar silahlarıyla silahlıydılar. Hani sürekli silahlı olmak zorundaydılar.
Fekalu dediler ki eteravne enne ne'işu, yaşadığımızı mı sanıyorsunuz? Hatta nebite, bate yebitüden yine. Hatta nebite yani gecelemedikçe, aminine güven içerisinde, mutmainnine huzur içerisinde, yani huzur ve güven içerisinde olmadıkça, hani gecelemedikçe, yatıp kalkmadıkça yaşadığımızı mı sanıyorsunuz dediler. La nehafü, korkmadan, illallah azze ve celle, yani Allah'tan başka hiç kimseden korkmadan, huzur ve güven içerisinde olmadıkça, huzur ve güven içerisinde yaşamadıkça, yatıp kalkmadıkça yaşadığımızı mı sanıyorsunuz dediler. Bunun üzerine fenezelet el aye. Bunun üzerine bu ayet indi. Evet. Ve haza bu nedir? Vadün. Yani bu ayeti nedir? Vadün bir vaattir. Öyle vaat ki zahera ortaya çıkan ne sıdkıhu, onun doğruluğu ne ile ortaya çıkan çıkıyor. Bi fethi meşarigil erdi, doğunun ele geçirilmesiyle, fethiyle ve megaribiha ve batının ele geçirilmesiyle, yani yeryüzündeki doğunun ve batının ele geçirilmesiyle kime bir vaattir? Lihazil ümmeti, bu ümmete. Bu ayet-i kerime diyor, doğunun ve batının ele geçirilmesiyle ortaya çıkan bu ümmete yapılan bir vaattir. Ve fil hadisi, hadis-i şerifte de vardır. Ne vardır? Beşaretün, bir müjde vardır. Kezalike aynı şekilde, yani aynı şekilde bu hadis-i şerif ile de müjdelenmiştir. Fakat kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselam da şöyle buyurmuştur. Evet, hadisle müjdelenmiştir. Yani Müslümanların fethedeceği topraklar, evet, hakim kılınacağı, yeryüzünde hakim olacakları müjdelenmiştir şu hadis-i şerif ile. İnnallâhe muhakkak ki Allah zeva dürüp topladı li benim için el arda yeri dürüp topladı da feraeytü ben gördüm meşarigaha ve meragaribeha, onun doğusunu ve batısını gördüm. Evet, Allah diyor yeri benim için dürüp topladı da ben onun doğusunu ve batısını gördüm. Ve inne mülke ümmeti, şüphesiz ümmetimin hakimiyeti seyebluğu ulaşacaktır. Nereye? Ma züviyeli minha, benim için dürülen yerlere ulaşacaktır. Yani benim gördüğüm yerleri Cenab-ı Hak Müslümanlara, müminlere malikiyetini, oradaki hakimiyetlerini nasip edecektir. Benim gördüğüm yerlere diyor. Peygamber Efendimiz bu şekilde bir müjde vermiş oluyor. Evet, devam ediyor. Yani ashab-ı kiramın böyle ümitsiz olduğu bir dönemde yapılan bir vaattir. Bu ayet-i kerime bu şekilde bir vaat olarak gelmiştir. Devam ediyor. Daha neyi vaat etti Cenab-ı Hak? Ve leyumekkinenne lehum dinehum. Evet, onların lehine yerleştireceğini, dinlerini yerleştireceğini, öyle dinleri ki ellezirtezalehum, onlar için, yani Allah'ın kendileri için seçip beğendiği, razı olduğu, rıza kelimesinden geliyor, hoşnut olduğu, evet, Allah'ın kendileri için seçip beğendiği dinlerini onların lehine yerleştireceğini vaat etti. Ey Ve le yec'alenne, yani Allah yapacaktır muhakkak kesinlikle dinehum onların dinlerini, dinlerinden bedel el İslami, yani İslam dinini yapacaktır, kılacaktır. Öyle İslam dini ki o ellezî irtezâhu lehum, Allah onlar için seçip beğenmiştir. Yani Allah'ın kendileri için seçip beğendiği İslam dinini kılacaktır. Nedir kılacak? Azizen güçlü kılacak, mekinen sağlam kılacak, aliyen üstün kılacak, alâ küllil edyan bütün dinlerden üstün kılacak. Evet, yani bu ayet-i kerime ne demek istiyor? Yani Allah-u Teala onlar için beğenip seçtiği İslam dinini sağlam, üstün, güçlü, sağlam ve bütün dinlerden üstün kılacağı İslam dini veya sıfat kısmını daha önce söyleyelim. Yani onlar için beğenip seçtiği İslam dinini güçlü, sağlam ve bütün dinlerden üstün kılacaktır. Ve daha neyi vaat ediyor? Ve le yubeddilennehum, tebdilden geliyor arkadaşlar. Yani bunun yerine yapacağını min ba'de hafihim, korku döneminden sonra neyi emnen güven, yani bunun yerine korku döneminden sonra da bir güven sağlayacağını vaat etti. Ey ve le yugayyiranne, yani kesinlikle çevirecek halihim onların hallerini. Elleti kânû aleyhâ minel hâfi vel fez'i, yani içinde bulundukları korku ve sıkıntı hallerini neye çevirecek? İlel emni vel istikrar, huzur ve sükûna, istikrara, güvene, huzura çevirecek. Yani Allah-u Teala onların o yaşadıkları korku ve sıkıntı hallerini huzur ve güvene, huzur ve sükûna kesinlikle çevireceğini vaat etti. Kegavlihi sübhanehu, yine başka bir ayet-i kerimede de olduğu gibi. Evet. Hangi ayet-i kerime? Kureyş suresi ve amenehum min havf. Yani onları korkudan emin kıldı buyurulmuş başka bir ayet-i kerimede de. Bu şekilde onların korkularını giderecek. Evet, yabudûneni, onlar bana kulluk ederler. La yüşrikûne bi şey'en, hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar, eş tutmazlar. İstinafün, bu bir müstakil bir cümledir. Evet, cümleyi istinafiye diyoruz. Evet, müstenife cümlesi, yani müstakil bir cümledir. Evet. Bitariki senai, sena övmek anlamında, aleyhim yani müminleri övmek yoluyla, övme suretiyle, kettalili sebebini bildirerek, neyin sebebi? Listihlafi, halife kılmaktan geliyor arkadaşlar. Halefe istifal babından, yani li istihlafi, listihlafi, halife kılmak suretiyle nereye? Fil ardı, yeryüzüne. Yani müminleri yeryüzüne halife kılmanın sebebini bildiren ve onları över mahiyette olan bir cümledir bu cümle. Evet.
Evet, yeryüzünde yani müminleri yeryüzüne halife kılmanın sebebini bildiren ve onları över mahiyette söylenmiş bir cümledir bu diyor. Ey yani yabuduneni la yüşrikûne bi şey'en demek, ey yani yuvahidûneni yani beni birlerler ve yahlusune ve halis kılarlar li benim için neyi el ibadete ibadeti yani ibadeti sadece bana yaparlar. Sadece bana ibadet ederler. Sadece beni tevhid ederler, birlerler. La yabudune ve tapınmazlar, tapmazlar neye ilahen gayri benden başka bir ilaha tapmazlar. Evet, çünkü onlar yani Cenab-ı Hak bunları niçin vaat ediyor? Çünkü onlar Allah'tan başkasına kulluk etmezler ve ibadeti halisan Allah için yaparlar. Sırf Allah için yaparlar. İhlasla ibadet ederler. Evet. Ve men kefera ba'de zalike. Ve men kefera kim nankörlük ederse ba'de zalike artık bundan sonra kim nankörlük ederse ey femen cehade. Cehade inkar, küfür, red, tekzip, yalanlama, umursamama anlamında. Bildiği halde inkar etmek anlamında. Femen cehade kim şükra hazihin ni'ami bu nimetlere şükretmeyip nankörlük ederse. Evet. Feulaike işte onlar hüm onlar el fasigun fasıkların ta kendileridir. Evet, fasık ne demektir? Yani hüm onlar el haricüne çıkanlardır. Antaatillahi Allah'a itaatten çıkanlardır. Evet. Daha nedirler? El asune asadan ismi fail çoğulu asin çoğulu asune karşı gelenlerdir. Neye? Emrallahi Allah'ın emrine karşı gelenlerdir. Evet, kim bundan sonra nankörlük ederse, Allah'ın nimetlerine şükretmeyip nankörlük ederse işte onlar fasıkların ta kendileridir. Yani Allah'a itaatten çıkanlardır. Allah'ın emrine karşı gelenler, asi olanlardır. Gale Ebul Aliye, Ebul Aliye de şöyle der. Ey men kefera kim nankörlük ederse bihazihin nimeti bu nimetlere nankörlük ederse ve leyse değildir yani el küfra billahi yani Allah'ı inkar eden değildir. Yani ve men kefera ba'de zalike demek yani küfre düşmek, Allah'ı inkar etme anlamındaki küfür değildir arkadaşlar bu. Ne diyor? Yani nankörlük etmek anlamındaki küfürdür. Yani nimetlere karşı şükretmeyip nankörlük etmek. Yoksa Allah'ı inkar anlamındaki küfür değildir. Veleyse yani el küfra billah. Gale Taberiyyü, Taberi de şöyle diyor. Yani Ebul Aliye'yi destekliyor ve huve bu tefsir, bu anlam nedir? Eşbehü bi tevilil ayet. Bu ayetin manasına en uygun olandır. Evet, yani katılıyorum diyor Ebul Aliye'ye. Li'ennallâhe çünkü Allahü Teala, çünkü Yüce Allah ve ade vadetti el iname nimetlendirmeyi ala hazihil ümme bu ümmete bima ehbere fi hazihil ayet bu ayette haber vereceği şeyleri, haber verdiği şeyleri inam edeceğini, bi ennehu mün'imun bihi aleyhim. Çünkü Allah onlara karşı bu nimetleri verecektir. Yani bu nimetleri vermek suretiyle onlara ihsanda bulunacağını vaat etti. Sümme sonra da şöyle buyurdu. Gale, sümme gale sonra da şöyle buyurdu. Ve men kefera, kim nankörlük ederse, ey kefera hazihin nimeti, yani bu nimete nankörlük ederse, fe ulaike humul fasigun, işte onlar fasıkların ta kendileridir diye bu şekilde buyurdu, söyledi Cenab-ı Hak diyor. Evet, buradaki küfürden kasıt nedir? Nimetlere karşı nankörlük edilmesidir, şükredilmemesidir diyor. Evet, şimdi onlar fasıkların ta kendileridir. Yine zamiri faslımız geldi arkadaşlar. Yani haber marife olduğu için onun sıfat değil de haber olduğunu ifade etmek için gelen zamiri faslımız yine tekit ifade etti. Yani onlar fasıkların ta kendileridir. Veya bazı meallerde de onlar işte asıl fasıklar onlardır diye bu şekilde söylenilir. İşte bu manaları nereden alıyoruz? Bu tekit manasını zamiri fasıldan alıyoruz. Evet, 56. ayet-i kerime devam edecek. Burada dersimiz kalsın inşallah. Yaklaşık bir sayfa yapmış olduk kitaptan. İnşallah ellerinizde kitaplarınız vardır. Daha faydalı olacaktır. Not alarak dinlediğiniz takdirde yeni kelimeleri de öğreniyoruz çünkü. Evet. İnşallah 56. ayet-i kerimede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.